Bu süreçle alakalı ya da bazı ülkelerin liglerinin devam etmesi ya da oynatılmaması düşünceleri Belçika'daki ya da işte bazı ülkelerde liglerin devam etmesi etmemesiyle alakalı bazı süreçler de işliyor. Türkiye'de sizce ligimiz bu sene tamamlanabilecek midir? Ya da medyada Antalya'da böyle bir şey düzenlenebilecek, devam edecek gibi söylentiler var. Bunların geçerliliği var mı acaba Mustafa Bey?
Şimdi dün bir toplantı yapıldı. Çok önemli bir toplantıydı. Bir önceki günde UEFA'nın bir açıklaması vardı zaten. Bunların hepsini göz önüne aldığımız zaman UEFA toplantısında esasında söylemini yeniledi. Dedi ki biz liglerin tamamlanmasını istiyoruz. Ama istisnai durumlar olabilir. Bu istisnai durumlar bir devlet kararı olabilir. Biliyorsunuz UEFA'da her zaman devlet kararları öndedir. Ona uymak zorundalar. İkinci konuda eğer ligi devam ettirmek ekonomik olarak kulüplere farklı bir zarar verecekse bunun kararını alabilirler. Ama biz liglerin tamamlanmasını istiyoruz dediler. Dün de Türkiye'de bütün paydaşlar bir masada, masa diyoruz ama esasında bir application'da bir araya geldiler yeni söylemle. Burada Spor Bakanımız, Federasyon Başkanımız, bütün Kulüpler Birliği Başkanı ve kulüp başkanları hepsi burada yer aldı. Ben bunu çok önemsiyorum. Çünkü bir kriz ve bir sıkıntı olduğunda bir masada toplanıp buna çözüm aramak en etkili çözüm yöntemidir. Ve burada çıkan karar da yine Haziran'ın belki birinci, belki ikinci haftasında liglerin başlatılıp 8 hafta olarak hafta sonları oynanarak sezon sonunda bitirilmesi. Bu tabii sadece bir planlama. Çünkü belirsiz bir süreçten geçiyoruz. Haftaya ne olacağını bilmiyoruz. Ama çok şükür şu anki veriler, hani Sağlık Bakanımızdan gelen veriler her geçen gün daha iyiye gidiyor. Umarım bu iyiye gidiş sürdürülebilecektir. Tabii buradan sonra da bizi heyecanlandıran başka bir süreç olacak. Ağustos'ta UEFA Avrupa Ligi'nin devamı. Biliyorsunuz Kopenhag'ı 1-0 yenmiştik. Bir rövanş maçımız olacak onlarla. Ondan sonra da Allah'ın izniyle çeyrek finale kalmak istiyoruz. Bizim için de çok tarihi bir an. Yani böyle bir sezonun yarıda kalması bizi gerçekten yarar.
Kesinlikle.
Tabii ki önce sağlık, yani sağlık olmadığı yerde ne ekonomiden, ne futboldan, ne sosyal hayattan bahsedebiliriz. Ama bu kontrollü hayata geçildiği zaman da biz tekrar hazır olacağız ve bu büyük heyecanla yolumuza devam edeceğiz Okan hocamızla beraber.
İnşallah. Tabii şimdi ben de